Efendim tekrar merhabalar. Mitanya Otel'de etkinliğimiz devam ediyor. Etkinliğimizin ikinci günü bugün. Evet, Diyarbakır'da perakende ayağında yine marka olmuş bir firmamız var efendim. Mine Home Perde. Zincirkıran ailesi diye de biliyorsunuz birçoğunuz. İşte onlardan efendim değerli bir fert Kenan Zincirkıran bizimle birlikte.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz memleketimize. Ee, güzel bir renk kattınız Diyarbakır'a. Ee, bu kardeşlerimizin emeklerini burada sergilemekle hem bölgedeki ticareti hem perakende ayağına bir güzel hareketlilik getirdiniz.
Hareketlilik getir.
Biz de alışverişimizi yaptık. Hem fiyatları hem kalitesi, bir de firmanın sıcaklığıyla yani Diyarbakır'da daha güzel şeyler olur yani inşallah.
Evet. Evet. Salim İpek'i sevdiniz mi efendim?
Salim İpek maşallah on numara bir abimiz, yani cana yakın. Ee, biz zaten bu sektörde bu son zamanlarda ticari ahlak diye bir şey kalmadı. Biz de hep böyle güzel insanları bekliyoruz.
Evet.
Ticaretin en temel şeyi ahlaktır.
Evet.
Bizim bu sektörde insanlar hep böyle e, yani biz istiyoruz ki bizi arkamızda duran firmalar hepsi böyle düzenli olsunlar, devamlılığı olacak insanlar olsunlar. Yani böyle kalıcı şeyler olsun. Hem bizim perakende sektöründe hem de üretim ayağında. Biz istiyoruz güzel insanlar bu sektörde hak ettiği yeri alsın. Biz de onlarla düzgün çalışalım. Hem ülkemize güzel şeyler kazandıralım, hem ekmek yiyelim, hem de yanımızda çalışan insanlara bir katma değer yaratalım biz.
Evet. Evet.
Ee, Diyarbakır'da Ve Türkiye'de her şeyin güzel olmasını istiyoruz biz. Yani bu firma bu güzellikler getirmiş Diyarbakır'a. Ürünleri de çok güzel.
Evet.
Bütün esnaf arkadaşlara da tavsiye ediyorum, gelip baksınlar. Yani her şey ticaret değil. Bu güzel insanları güzel karşılamak bizim şehrimize yakışır.
O güzel insan geldi efendim. O güzel insan geldi.
<laughs> Geldi, hoş geldi abi.
Ya Salim Bey, Kenan Bey, e, sizi yani şurada kısacık bir alışveriş de olsa o kadar güzel anlattı ki.
Bir tane, bir tane. Boş ver alışverişi olsun. Hiç önemli değil. On numara bir abim.
Ama güzel insanların şeyi yüzüne de yansıyor. Salim abi maşallah yüzü de öyle güzel bir
<laughs>
Nurludur.
abimiz.
Allah razı olsun. Ben onu misafir edeceğim Ankara'da.
Allah inşallah, inşallah hayatına da Allah bereket koyar.
Amin, sağ olasın abi.
Ankara'da dostlarımız çoktur. Yalnız ben bunu diyorum Salim abi sana. Ticaret gelip geçicidir.
Aynen öyle.
Bak bizim bu sektör çok büyük ağır darbe yemiş abi. Temelleri ahlak olan insanlar, bak niye bizim bu perakende sektörünü de niye böyle hep herkes sıkıntılar yaşıyor? Ticaret ahlaki değerler üzerinden yürümüyor. Biz mesela kırk yıllık firmayız. Biz bu sektörde varımızı yokumuzu hepimizi getirdik. Yanlış işlere verdik. Biz istiyoruz ki böyle sizin gibi düzgün firmalar, perakendeci insanların arkasında namuslu şekilde duran.
Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Şimdi artık dünya da değişti. Ticaret de kolaylaşmış. Herkes kazanıyor. Öyle mi değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Yani düzen bozuk olabilir. Bizi düzen ilgilendirmiyor. Biz kendimizi düzeltmedikçe bu düzen de aynen öyle.
Herkes kapısının önünü süpürmeli.
Aynen öyle.
Biz gönülleri olacağız ya. Biz bir de e, gönülle bağlanıyoruz ya şimdi. Muhabbetliyiz.
Evet.
E, Veysel, e, Kenan abimle, Kenan abimle şey, onun ismi nedir? Dedim ki sen Ankara'ya geldiğinde ilk ben arayacağım. O akrabasına falan değil. Ben ben misafir edeceğim.
Allah Allah razı olsun.
Ö- Çünkü öyle bir adam yani.
Siz yedirip siz içireceksiniz. Doğru.
Ben, ben de o.
Bak abi, şimdi bak bu şu anda Türkiye'de güzel bir süreç var, var.
Evet.
Barış süreci. Ankara Türkiye demek.
Aynen öyle.
Diyarbakır Türkiye demek. Böyle bu ticari şeyler de bu tür şeylere katkı da oluyor. Eskiden hani Vizontele'de diyor diye ayak basmadığın yer senin vatanın değil. <laughs> Bugün siz bak kardeşim ben hep diyorum bizim firmalar gelsin.
<laughs>
Her yer bizim vatanımız.
Kardeşlik çok güzel bir şeydir. Bak bizim kardeşlerimiz bugün Diyarbakır'ı dolaşmışlar. Ne güzel enerji almışlar. E bu bir güzelliktir. Mesela biz de bazen Karadeniz'e gidiyoruz, Ege'ye gidiyoruz. Ondan sonra Türkiye'nin güzel yerlerine gittiğimiz zaman mutlu oluyoruz.
Tabii herkes kucak, herkes kucaklaşacak abi.
Çünkü hani kardeşlik böyledir, mutluluk böyledir. Şimdi bir de bu süreç kesinlikle ya bir de bu Türkiye her şeyi hak ediyor.
Paylaşıldıkça büyür. Büyür. Evet, evet, evet.
Yani bu millet her şeyi hak ediyor abi. Yani e, ülkemiz de on numara bir ülkedir. İşte biz ona layık olabilir miyiz ona bakıyoruz.
İnsanlarımız
Oluruz abi oluruz.
Evet.
Evet.
Sen, sen onlar hep gülerek geldiler. Ya gü- harbiden gülerek geliyor yani. Buranın insanı öyle geliyor.
Öyledir abi.
Bura, burası sıcak. On numara bir yer.
Misafirperver bir kere.
Misafirperver.
Yediriyorlar, içiriyorlar. Bu bunu bilmem.
Ben hani ayıp olmayacağını bilsem vallahi buraya yer bile açarım da olmaz şimdi. Yani o etik olmaz.
Etik olmaz. Etik.
Vallahi açarım. Ama ben her sene geleceğim buraya.
Gel abi. Sen gelmesen biz geliriz abi.
Geleceğim, geleceğim. <laughs> Eyvallah baba.
<laughs>
Evet.
Al abi hadi görüşürüz abi.
Evet. Efendim şöyle dönelim kameraya. Sizin bölgenize Ahmet Bey mi geliyor?
Evet, Ahmet Bey geliyor.
Evet, Ahmet Bey'e bakıyoruz arkamızda.
Ahmet Bey de Ahmet Bey de bizim yılların dostudur.
Evet. Bir, evet. Evet. Ee, Ahmet Bey, siz yıllardır bu bölgede çeşitli firmaları temsil ettiniz. Ee, şimdi yeni bir firmadasınız ama bu insanların gönlünü fethetmişsiniz. Dolayısıyla e, kolay kolay da gönüller fethedilmez. Ne yapıyorsunuz ki bu insanların bu kadar gönüllerine, mağazalarına, evlerine kadar girdiniz?
Valla yani gönül bağı kurduk başta. Nasıl kurduysak son gününe kadar öyle gideceğiz. Ondan dolayı da hiç bugüne kadar hiçbirinden iyi, böyle iğne ucu kadar bir zarar görmedim. Hepsi de sağ olsunlar geldiğimde kapılarını açtılar, sofralarını açtılar. Biz de öyle bir sevgi aldık. <clears throat> Bu sevginin karşılığını verdiğime inanıyorum. Aa, işte böyle gidiyoruz bakalım.
Bunun altında yatan dürüstlük değil mi? Karşılıklı dürüstlük.
Tabii her şeyde güven ve dürüstlük çok önemli.
Aynen.
Evet.
Yani benim eski patronum, buradan sav- e, sevgilerimi e, sunuyorum. Kemal Ulusal'ın sayesinde ben bu kariyeri edindim.
Evet.
Bunu hiçbir zaman inkar da edemem. Ona buradan sevgilerimi sunuyorum, ellerinden öpüyorum.
Efendim yeni patronunuz da Adem Taşoluk. Bugün siz ziyarete geldiniz buraya, evet. Salim İpek'i patronunuzla birlikte.
Maşallah iki tane.
Ee, bugün Efor'da artık çalışmaya başladığınızı da duyuralım.
Allah hayırlısını versin. Yiyeceğimiz ekmek varmış.
Evet.
O arkadaşlarda bir şeyler oldu, kısmet oldu.
Evet.
Bundan sonra aynı kaldığım gibi devam edip gideceğim.
Dostlarla.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.
İnan Efor Perde çok güzel bir forvet kazanmış. <laughs> Ahmet abi bu bölgeyi çok iyi biliyor gerçekten.
Kalesi.
Hem kendi işine hakim bir insan, bir de millet onu çok seviyor. Bizim bölgede çok yıllardır emeği var yani bizim bölgede millet onu çok seviyor. Allah razı olsun. Valla biz de ondan razıyız, memnunuz ondan. Ee, böyle gidip gelse biraz zayıflamış. İnşallah kebapları yedire yedire onu yine şişireceğiz ha.
Rejim yap.
Yedirmediler işte. Ankara'da yedirmediler.
Evet. Efendim şimdi ben de bir şey itiraf etmek istiyorum. Yıllardır ben Ahmet Bey'i Diyarbakırlı zannediyordum.
Değil mi?
Öyleyim zaten.
Hiç nereli ama e, dün öğrendim, dediler ki Kayseri kökenli Ahmet Bey. İnanın aranızda o kadar sizlerle bütünleşmiş ki ben gerçekten Diyarbakırlı zannediyorum.
Hakikaten şimdi e, Emel Hanım, iki bin dörttü galiba.
Evet, buyurun.
Benim burada e, Allah rahmet eylesin Nihat Evinç vardı. Rahmetli oldu. O abimiz bir. Bir de Ekol Otel'in sahibi Nedim abimiz vardı. O abim beni E, Fahri Diyarbakırlı yapmıştı.
Evet.
Ben de o sevgi, e, o şeye layık olmak için elimden geldiği kadar sevgimi, güvenilirliğimi arkadaşlara verdim.
Allah razı olsun. Vallahi biz seviyoruz seni inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Yeni işinde de başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
İlk siftahı da yaptık. İnşallah devamı da gelir kardeşim.
Eyvallah. Allah bereket versin. <laughs>
Allah razı olsun.
Kenan Bey, yüzünüzü dönün efendim, vedamızı yapalım.
Evet.
Evet, inşallah güle güle satarsınız.
İnşallah Allah razı olsun.
Başka bir etkinlikte görüşürüz.
Size de başarılar diliyorum. Sizin de hizmetlerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Maşallah sektörün ön ayağı oldunuz. Yani bizim böyle ulusal e, şeylerde temsil edilmemizi sağlıyorsunuz. Emeklerinize sağlık. Size çok teşekkür ediyorum. Diyarbakır'a inşallah tekrar gelirsiniz.
İnşallah efendim. Çok teşekkürler. Evet, değerli sektör mensupları, güzel bir sohbet gerçekleştirdiğimizi umuyoruz. Ve etkinliğimizin ikinci gününde de biz Salim İpek'in yanında olmaya devam ediyoruz.